Eğer savcılık aşamasında ödeme yapılmışsa verilecek ceza 2 yılın altına düşecektir indirimle beraber. Bu durumda hükmün açıklanmasının geriye bırakılması yani HAGB kararı verilmesi mümkün olacaktır. HAGB kararından sonra 5 yıl içerisinde kasıtlı bir suç işlemezseniz hapse girmezsiniz ve ceza adli sicilinizde de görünmez. Şimdi örneğimizden devam edelim. Eğer iddianame yazılır ve Asliye Ceza Mahkemesi aşamasında ödeme yaparsanız indirim oranı 1/3 olacağı için verilecek ceza 2 yılın altına düşmeyecektir. Bu durumda da HAGB kararı verilemeyecek. Dolayısıyla etkin pişmanlık ödemesinin yapılacağı zaman aralığı önemlidir. Tarh edilen vergi veyahut da buna bağlı olarak bir cezanın bulunmadığı durumda da verilecek ceza otomatik olarak yarı oranında indiriliyor. Bunun nedeni matrah arttırımı olabilir. Yani hakkınızda inceleme yapılır, vergi suçu tespit edilir ama matrah arttırımı gibi nedenlerle tahriyat yapılmayabilir. Bu durum vergi suçu raporu yazılmasına engel teşkil etmiyor. Böyle bir durumda adli yargıda ceza davası açılırsa 1/2 indirimin otomatik uygulanması gerekiyor. Yargılamalarda buna dikkat edilmesi gerekir.